Ey ihsanı bol Allah'ım, sana hamd ederim. Ey yegane mabut, senin önünde eğilirim. Yücesin, kullarından dilediğine sonsuz nimetler verirsin. Dilediğini hüsrana düçar edersin. Ey Yaradanım, sana sığınırım. Varlık ve darlık zamanında sana münacaat ederim. Her an sana yalvarırım. Gerçi günahlarım çok. Fakat senin affın ondan daha büyüktür. Ümitsizliğe sebep yok. Eğer sen de beni kapından kovarsan, kime sığınırım, kimden medet beklerim, bana başka kim şefaatçi olur? Ya Rab, halimi görüyorsun, yoksulluğumu biliyorsun, gizli niyazımı duyuyorsun. Beni senden ümit kesenlere katma, kusuruma bakma, daha fazla bekletme.